Bak bak.
Wegh atıyor mu beyler bir 2000 dolar, 3000 dolar?
Sen de yaşadım seni dünyam sanıp.
Chat'i açabilirsiniz bu arada. Chat'te spam olduğu için biraz şey yaptı.
Şey, bu aşırı iyi.
Shit.
Eray, sana küçük bir info vereyim mi?
Ha.
Sen böyle dinliyorsun ya.
Ha.
Bizim sanatçıları falan da dinliyorsun ya bazen.
Evet.
Ben gidiyorum diyorum ki abi ben dinlettim diyorum, PR parasını ben alıyorum, haberin olsun, devam et haydi.
Amına koyayım.
Haydi devam et haydi.
Amına harbi öyle oldum şu an ha.
Canlarımı geri ver. Belki söylemedim sana bunları utanıp.
W mu?
Senden önce olduğum adamı bana geri ver. Sen de yaşadım seni dünyam sanıp unutturdun bildiklerimi. Benden aldın heyecanlarımı geri ver, geri ver azımsayamam.
Vay. Bizim Wegh ha.
Belki söylemedim sana bunları utanıp saklıyordum giydiklerini. Senden önce olduğum adamı bana geri ver, geri ver, böyle yapamam.
Bizim sol kanat.
Sen de yaşadım seni dünyam sanıp unutturdun bildiklerimi. Benden aldın heyecanlarımı geri ver, geri ver azımsayamam. Belki söylemedim sana bunları utanıp saklıyordum giydiklerini. Senden önce olduğum adamı bana geri ver, geri ver,
Bu adam üzülmüş beyler, ben size söyleyeyim.
böyle yapamam.
Çirkin hikayemin tek süslü bölümü sensin. Belki sadece bir kuş sesidir bütün duyduklarım. Güneş nereden doğarsa doğsun hep senle batar artık istiyorum. Senle olsun bütün anılarım. Dünün de bugünün de senin olduğu belli zaten. İnsaf edip bıraksaydım bari yarınları. Kırılıp döküldüm her zerrene ihtiyacım var diye mi topluyorum sence yerde kalanları? Of, hissedemem artık, kapılar kapalı açamam artık.
Emir senin gibi söylüyor lan.
Of, düzelemem artık, sorunlar büyüdü çözemem artık. Of, hissedemem artık, kapılar kapalı açamam artık. Of, düzelemem artık, sorunlar büyüdü çözemem artık. Of.
Sen de yaşadım seni dünyam sanıp unutturdun bildiklerimi.
Of.
Benden aldın heyecanlarımı geri ver, geri ver azımsayamam.
Beğendim harbi lan. Vallahi güzel.
Belki söylemedim sana bunları utanıp saklıyordum giydiyordum
Amına koyayım. Wegh'in konserleri bizim yayın gibi.
%90 erkek.
bunları utanıp saklıyordum giydiklerini.
Ne amına koyayım?
Senden önce olduğum adamı bana geri ver, geri ver, böyle yapamam.
Bir erkek yoğunluğu var fazla.
Sen de yaşadım seni dünyam sanıp unutturdun bildiklerimi. Benden aldın heyecanlarımı geri ver, geri ver azımsayamam.
Belki söylemedim sana bunları utanıp saklıyordum bildiklerimi. Senden önce olduğum adamı bana geri ver, geri ver, böyle yapamam.
Geri ver. Geri ver. Ya. Ya. Dur şu, ben şu Şaban Dızcı'yı arayayım bir dur.
O adam halı sahada belamı sikti benim ya.
Gönder bak Furkan. Future Travis.
Aa, dinleyelim, çocuklara destek olsun ya.
Senin ben amına koyayım Dızcı.
Put up, put up, put up, put up, put up, put up. Assalamu alaikum, I'm with DJ Snake. Yeah. Push truck with the truck in the back. 4 or 5 on the seat with the Mac. Codeine in the act. Codeine in the Rex. Riding red, have my way with the sack. Have my way with the racks. Have my way with the racks. Have my way with the next. Take a lick.
Ya amına koyayım ben Future Travis dinliyorum. Sağda taksici Ergün videosu var ya.
Got your present. Put some ink on your back. Got that raw in the snatching.
<laughs>
I keep more snow than aspirin.
Kafayı yersin ya.
Snowmobile with a fatty.
Bir üstünde de Hüsam var.
Panoramic was at it.
Biliyorsan mı?
I tsunami, yeah, I tsunami. Going dummy, yeah, I'm going dummy. I tsunami, yeah, I tsunami. I'm going dummy, yeah, I'm going dummy.
DJ Snake bu işi bıraksın beyler. Bu adam yapamıyor artık.
Yeah, I'm going dummy, yeah, I'm going. Yeah, I'm going.
<laughs> 2017 intro. Dur Travis Baba'ya bakalım.
Yeah. I tsunami, yeah, I tsunami. Going dummy, yeah, I'm going dummy. I tsunami, yeah, I tsunami. I'm going dummy, yeah, I'm going dummy.
Oo. Beat switch guys.
Alright.
Alright.
Alright. See an illusion, the twins way too confusing. Shots and contusions, the gas bad for pollution. Bad and bougie, ratchet influence, like the romance right there in booby, yeah. Can tell by pupils, she done took too much of the rubies, yeah. Bad with the stupid, this shit going down get stupid. I'm tsunami like weeds, I'm a trapper, yeah, yeah, yeah. I'm tsunami, I'm tsunami.
E E E E E.
I'm tsunami, I'm tsunami. I'm tsunami like weeds, never waiving the fee. Told them waiving the fees. I might trap out the feet.
Beyler bu pezevenk yapamamış. Bu adam bir işi bıraksın.
Hiç tadı yoktu ya şarkı.
Yok. Bu ikiliden daha iyi bir şey bekliyordum ben, açık söyleyeyim. Olmaz böyle. Neyse bu şarkı dinleme işi yaparız ya. Ne oynuyoruz beyler la?
Sen ne istiyorsan.
Oğlum şu neydi ya? Farelerle birlikte ortaçağ restoranda işte.